Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Çok kıymetli kardeşlerim, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Allahü Teala'nın ihsanı, hidayeti her daim üzerimize olsun. Enfal suresi 24. ayette Cenab-ı Hak şöyle buyurmakta. Ya eyyühellezine amenu stecibu lillahi ve lirrasuli izâ da'ankum lima yuhyikum. Hayat, ey iman edenler, hayat verecek şeylere sizi çağırdığı zaman Allah ve Resulüne uyunuz. Ve alemu, biliniz ki ennallâhe yehulu beynel mer'i ve kalbi. Şüphesiz Allah kişiyle kalbi arasına girer. Değerli dostlar, Allah insanı yaratılış itibariyle ikili düel bir varlık yaratmıştır. Ruh ve bedenden mürekkep bir varlığız. Maddi boyutumuz var ve manevi boyutumuz var. Maddi ihtiyaçlarımızı karşılaşıp Allah-u Teala'nın vermiş olduğu nimetlerle bu ihtiyaçları karşıladıktan sonra ve her daim üzerimize olan nimet, manevi nimetleri düşündükten sonra Allah'a iman etmenin, Allah'a kulluk görevini ifa etmenin ne büyük bir bahtiyarlık olduğunu elbette inanan insanlar olarak bilmekte ve bunun hakkıyla gereğini yapmaya çalışmaktayız. Allah insanın iman üzere yaşadığı hayatı hayaten tayyiben diye tarif buyurmuştur. Yani tertemiz, güzel bir hayat. Men amile salihan min zekerin ev unsa ve huve mu'minun. İnanmış olarak ister erkek olsun ister kadın olsun. Kim salih amel işlerse felenuhyiyennehu hayaten tayyibeten. Güzel, tertemiz bir hayat ile hayatlandırırız. Kendisine böylesi bir yaşam veririz diyor Mevlamız. Ama diğer taraftan öylesi insanlar var ki Allah inkarcıların ruh halini ise şöyle tasvir eder. Şöyle beyan eder. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا. Beni zikirden yüz çeviren, alıkoyan insan فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا. Kendisi için muhakkak dar bir geçim vardır. Dar bir geçim. Buradaki maişeten danken kelimesindeki maksat, yani kişinin maddi olan şeylere ihtiyaç sahibi olmaması değildir. İhtiyaç sahibi olmaktan çok daha öte manevi olarak bir yoksunluğu ifade etmek içindir. Elbette birçok varlık, imkan, dünyevi anlamda birçok şeye sahip olmakla beraber manen birçok şeyde kıtlığıdır, olmamasını ifade eden bir kavramdır.
Toplumların elbette karşılaştığı problemler vardır ki konumuzu ilgilendiren boyutuyla bu temelde böylesi bir problem dünyevileşme olduğunu en başta söyleyebiliriz. Yani günümüz ifadesiyle sekülerizm diye tarif ettiğimiz insanın maddileşmesi, maddi olan şeylere rağbet duyması ve hatta kendisini dünyada ölümsüz kılmasıdır. Bize ait olan bir ekol değildir. Bizim değerlerimizle örtüşen bir ifade, kavram, düşünce değildir. Lakin böylesi bir anlayış insan merkezli, ben merkezli olarak sirayet etmiş ve bütün dünyaya etkisini göstermeye başlamıştır. Ben, benlik, bencillik bu işin temelinde vardır. Dolayısıyla bunun akabinde hırs, adavet, ihtiras, bunalım, dünya ve dünyaya ait olan şeylere büyük bir haris olma, düşkün olma, ebedi hayatı unutma veya inkar ötesi böylesi bir anlayış. Değerli dostlar, elbette sekülerizmin temelinde değerleri değersizleştirme anlayışı vardır. İtibarsızlaştırma, hatta ötekileştirme ve kabul etmeme anlayışı vardır. Özellikle günümüz dünyasında manevi konularda böylesi bir eğitimden, terbiyeden çok nasibini almamış, iradesine çok fazla hakim olamayan insanlar arasında elbette etkileyici olabilmiştir. Dolayısıyla bu anlamda İslam'ı şuur ve bilinç taşıyan, sapasağlam iman ve irade sahibi olan insanlarımız elbette bu tür şeylere tevessül etmez ve değer vermez. Çünkü İslam sulh ve selamet dinidir. İslam'da esenlik vardır, rahmet vardır, kardeşlik vardır, paylaşma vardır. Bireysel ve içtimai anlamda insanların huzurunu temin etmek için İslam vardır. Dolayısıyla İslam'ın bu değerleri bizleri biz yapan değerlerdir. Halbuki bu sekülerizm dediğimiz bu anlayışta bu değerleri bizden alıp götürme düşüncesi hakimdir. Elbette burada irade çok önemli. Kişi kendi iradesini olumlu yönde tecelli ederse Allah-u Teala o kimseye hidayetini nasip eder, lütfeder. Men ihteda fe innema yehtedi li nefsi. Kim hidayeti, iyiliği, doğruyu seçerse kendi lehine bunu seçmiştir. Ve men dalle fe innema yadillu aleyha. Kim de saparsa kendi zararına, kendi aleyhine sapmıştır buyurur Mevlamız. Allah inancına sahip olan kişilerin ruh yapılarında bir düzen vardır. Bir olgunluk vardır, bir mutluluk vardır. Sağlıklı ve istikrarlı bir hayat, bir yaşam tarzı vardır. Elbette bunu zemin hazırlayan elbet mutlaka ama mutlaka o kişinin sahip olduğu en büyük değer imanıdır. Mevlamız şöyle buyurmakta. فَمَنْ يُرِدِ اللّٰهُ اَنْ يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ. Allah kimi doğru yola, iletmek isterse elbette onun göğsünü İslam'a açar. Bu ne güzel bir nimettir. Allahü Teala'nın ne güzel bir lütfu, ihsan, ikramıdır. Ama ayetin devamında وَمَنْ يُرِدْ اَنْ يُضِلَّهُ يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيْقًا حَرَجًا كَأَنَّمَا يَصَّعَدُ فِي السَّمَاءِ. Kişinin kendi iradesiyle, kendi isteği, iradesi o yönde tecelli etmesi hasebiyle elbette kişinin kimi de Allah saptırmak isterse, yani bu şekilde o kişinin iradesini Allah bu şekilde fiili olarak yaratıp da ortaya koyarsa, onun göğsünü o kimse göğe çıkıyormuşçasına sanki böyle göğe yükseğe eriyor ve dar ve tıkanık bir şekilde onu böyle kasvetli kılar, sıkıntılı kılar. Evet, bu insanın ruh halini betimleyen, tasvir eden önemli bir ayettir. İnanmayan bir insanın, inkarcı bir insanın ruh halini bizlerle bu şekilde açık ve sarih bir ifadeyle Cenab-ı Hak bizlere beyan buyurur. Ve kezalike yec'alullahu risalellezine la yu'minun ayeti, Allah inanmayanların üstüne işte böylece sıkıntı çökertir diye ifade buyurulmakta. Değerli kardeşlerim, elbette iman büyük bir payedir, lütuftur. Allah-u Teala'nın bizlere bahşettiği manevi bir ihsandır. Allah imanımızı daim ve kamil eylesin. İbn Abbas radıyallahu anh bu ayeti okurken yanındakilere haraç kelimesini, yani harece bu ayette geçen ifadesini bulan kelimenin anlamını sual eder. Yani farklı kavim ve kabileler arasında bu tür anlamlar elbette çok önemlidir. Yani onların bu anlamda kullandığı yöresel bir kavram mane olarak ne ifade ediyor onu öğrenmek ister. Oradakiler şunu söylerler. Ağaç ve dikenleri birbirine girift olan yer demektir. İbn Abbas da şöyle der. Evet, ağaç ve dikenleri böyle girift olan insanların hali adeta inkarcı, kafir olan insanlara benzer. Çünkü onların da kalpleri böyle kas katı kesilmiştir. Oraya herhangi bir şey nüfus etmez. Dolayısıyla böyle sıkıntılı bir ruh halini betimler. Hazreti Ömer yine radıyallahu anh bu ayeti okurken Kinane kabilesinden insanlara yine bu harece kelimesinin manasını sorar. Ve oradaki insanlar şöyle cevap verirler. İster evcil olsun, ister vahşi olsun, herhangi bir canlının girmediği, giremediği ağaçların, yosunların, bitkilerin ve dikenlilerin böyle hakim olduğu yerdir. Böylesi bir yerden bahsederler. Hazreti Ömer de işte bu da adeta münafığın kalbini tasvir eder. Münafığın kalbi de öyledir. Çünkü oraya Allahü Teala'nın rahmeti, mağfireti, ihsanı oraya girmez. Allah'ın nuru oraya tecelli etmez diye bilgi paylaşır. Değerli kardeşlerim, İmam Şafii, İmam Malik Hazretleri'nin çok güzel bir ifadesi vardır. Radıyallahu anh şöyle der: hayırla meşgul olmayan kalp şerle iştigal etmeye başlar. Yani kalbin her an hayırla meşgul olmasını önemser. Elbette hayırla meşgul olmadığı zaman şeytan onu bir şekilde şerle meşgul olmasını sağlayabilir. Böylesi bir imkana sahip olabilir. Onun için her daim hayırla yad etmek, hayırla meşgul etmek, Allah'ı zikretmek en büyük bir emeldir kalp için, en büyük bir zikirdir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu konuya dikkat çeker. Ela, dikkat edin diye buyurur ve şöyle buyurur. Vücutta öyle bir et parçası vardır ki o iyi ve doğru olursa bütün vücut iyi ve doğru olur. Eğer o bozulursa vücut da bozulur. Biliniz ki o kalptir. Dolayısıyla kalbin bozulmaması lazım. Kalp dünyası, gönül dünyası bozulursa insanın bütün maneviyatı, her şeyi mahvolur, zayi olur değerli kardeşlerim. Onun için manevi hayatımızı diri tutmak lazım. Allahü Teala'yı çokça zikretmek, anmak lazım. Değerli kardeşlerim, İnsanoğlu taşıdığı evsafıyla ya mahbub ya mağduptur. Allahü Teala'nın sevgisine mazhar olmuş, övgüsüne mazhar olmuş bir insandır mahbub olan. Ki bizler duamız ve niyazımız Cenab-ı Hak bizleri sevdiği kullarından eylesin. Ama Fatiha suresinde de ifadesini bulduğu üzere mağdup olan, dalalete sapkına düçar olmuş, yolunu kaybetmiş nice asi insanlar var. Böyle olmaktan Cenab-ı Hak bizleri muhafaza eylesin. İşte hali hayatını yaşadığı şu alemde yaratılış gayesini unutan, hikmetini unutanlar, dünyayı ölümsüz zannedenler, her şeyin bu dünyadan ibaret olduğunu zannedip de dünyevileşenler, dünyaya haris olan, düşkün olan, meyleden, buranın bir emanet olduğunun bilinci ve şuurunu yitiren insanlar, kaybeden insanlardır. Halbuki her şeyin sahibi ve maliki olan Cenab-ı Hak'tır. Tebârekellezî biyedihil mülk.
Evet, vallahu ganiyyun anil alemin. Allah her şeye müstahnidir. Allah zengindir. Allah samet. Allah hiçbir şeye ihtiyaç duymaz. Ama her şey Allah'a muhtaçtır herkes. Dolayısıyla bizler emanetçisiyiz. Dünya bizlere bırakıldığı, emanet edildiği sürece bizden sonrakilere de bir emanettir. Önemli olan bu şuurda hayatı idame ettirmektir. Değerli dostlar, evet, hepimize serlevha olabilecek, hayatımıza çeki düzen verebileceğimiz, bizi olgun kılabilecek, bizi manevi hastalıklardan uzak eyleyebilecek önemli bir ayeti sizinle paylaşmak istiyorum. Mülk Suresi 2. ayette اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا buyurur Mevlamız. Hanginizin daha iyi olduğunu denemek için, sınamak için ölümü ve hayatı yaratan O'dur. O Allah'tır. Dolayısıyla hepimiz imtihan alemindeyiz. Allah bizleri dünyevileşmekten, manevi bir buhrana, hastalığa, böylesi bir illete düçar olmaktan muhafaza eylesin. Evet, maneviyattan uzaklaşan insanlar dünyaya kör ve sağır kesilirler. Hak ve hakikati görmez ve işitmezler. Kainatta yaratılan Allahü Teala'nın hiçbir eserine ibret nazarıyla bakmazlar. Ve dolayısıyla tefekkür etmezler, düşünmez, ibret alıp ders almazlar. Buna ihtiyaç duymazlar belki. Dolayısıyla hattı zatında böylesi insanlar elbette kaybeden, hem dünyasını zayi eden hem de ahiret hayatını mahveden insanlardır. Bakınız, Allahü Teala övgüyle bahsettiği, methü sena ettiği o müminler, muti olan, itaat eden kulları hakkında şöyle buyurmakta. Ellezîne, o kimseler amenu, hakkıyla Allah'a iman edenler. Ve tatmainnu kulubuhum bi zikrillahi. Allah'ı zikirle kalbi mutmain olan, huzura eren, mutlu olan insanlardır onlar. Ela, dikkat edin. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Ancak kalplerin Allah'ı zikirle mutmain olabilecektir ifadesini Cenab-ı Hak bizimle tebşir eder, müjdesini bizimle paylaşır. Dolayısıyla asıl olan nedir? İşte Allah'ı zikirle kalbimizin meşgul olmasıdır. İnsan yaşadığı hayatta elbette çeşitli sıkıntılarla baş başa kalabilir. Bunların üstesinden ancak kamil bir iman ve salih amellerle üstesinden gelebileceğini bilmekteyiz. İman hakikatleri bize bunu ifade etmekte. Cenab-ı Hakk'ın ayetleri bu haberi bizimle Rabbim paylaşmakta. Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu gerçeği bizlere ifade etmekte.
Değerli kardeşlerim, hepimizin bildiği, okuduğu, kıraat ettiği Asır suresinden bahsedelim. Allah zamana yemin ediyor. Kasem olsun, yemin olsun. İnnel insane lefî husrin. İnsan elbette hüsrandadır, zarardadır. İllellezine amenu ve amilus salihati. İman edip salih amel işleyenler, hakkı ve sabrı birbirine tavsiye eden insanlar elbette müstesnadır değerli kardeşlerim. O halde iman esaslarını gereği gibi itikad edip ortaya koymak, inanmak, yaşamak, hayat tarzı olarak İslam'ın emrettiği gibi efendim ortaya koymak elbette en büyük şiarımızdır. Bizi biz yapan en büyük değerimizdir, kıymetimizdir, varlığımızdır. Varlığımızın en büyük sebebidir. İmansız bir hayat bir cehalettir, kuru vahşettir, karanlıktır, zulümdür, zulmettir değerli kardeşlerim. Böylesi olmaktan Rabbim bizleri muhafaza eylesin. İmanımızla yaşamayı, imanımızla hayat bulmayı, imanımızla Cenab-ı Hakk'a hicret eden, göç edenlerden olmayı Rabbim bizlere, hepimize lütfeylesin, nasip eylesin. İbrahim Hakkı Erzurumi'nin şu dizesiyle sohbetime son vermek istiyorum. Deme şu niçin şöyle, yerinedir o öyle. Bak sonuna sabreyle. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Cenab-ı Hak hakkımızdan her şeyin hayırlısını nasip eylesin. Ahir ve akıbetimizi hayırlı ve güzel eylesin. Hem bu dünyamız hem de ebedi hayatımız iyi ve güzel olsun. Cenab-ı Hak bizleri sevdiği, razı olduğu kullarından eylesin. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olunuz.